Herkese merhaba. Logitech'in C920 Pro HD webcam'in kutu açılımı ve incelemesini vereceğiz. Kutu açılımı dedik, yalnız kutuyu açtık, kapatamadık. Dolayısıyla açılmış kutuyla devam edeceğiz. Bu yüzden kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Bu cihazları çünkü kutudan bir defa çıkarttım mı yerine koymak bayağı zor. Şimdi Logitech'in C920 Pro webcam bize Güney Kore'den geldi. Uzunca bir yoldan. Oğlum almış getirmiş. Tabi bu piyasada gördüğümüz kutulardan sanki biraz daha farklı. Belki şu an için satılan kutu profili böyledir, bilemiyorum. Önde çünkü şeffaf bir görünen bir kısmı var normal kutularda. Bunda öyle bir şey yok. Böyle geldi. 1080p çözünürlükte 30 FPS, 720p çözünürlükte 30 FPS görüntü yakalama sağlıyor. Full HD çözünürlüğe sahip. Kutuyu şöyle bir inceleyecek olursak Windows ve Macintosh'larda kullanabiliyorsunuz. Uygulamaların hepsinde çalışıyor. Özelliklerine göz atalım. Full HD video görüşmesi sağlayabiliyorsunuz. Stereo mikrofona sahip, çift mikrofonlu. Otofokus özelliği var. Aynı zamanda yüz tanıma özelliğine de sahip. Yüzü takip edip ona göre fokus yapabiliyor. Ortam ışığına göre otomatik ışık ayarı yapıyor. Bu genel olarak kameraların ortak özelliği zaten. Ortam ışığına göre ışığı ayarlaması. Şimdi kutuyu açalım. Kutunun içinden tabi kamera çıkmayacak. Şöyle kutuyu bir dağıtalım. İçinden ne çıktığına bakmak açısından başka bir şey yok. Kutuyu kenara alalım. Şimdi kamerayı şöyle şuraya alalım. Kutu içeriğinden çıkan bir tane yine Logitech'lerin standart çıkan tek bir evrak, yazılımın bulunduğu web sitesinin adresi olan kağıt çıkıyor. Diğer kullanım kılavuzu da bu bize yurt dışından geldiği için Türkçe değil. Kameraya şöyle göz atacak olursak HD 1080p, şöyle ön taraf şık bir dizayn yapılmış. Üst tarafında da bir koruyucu bantı var. Altında tripod bağlantısı bulunuyor. Tripod bağlantısı olmasa da bunu monitörün üzerine istediğiniz şekilde ayarlayıp konumlandırabilmeniz mümkün. Şu ayakları sıkıştırıp gevşeterek takmak istediğiniz yere göre ayar yapabiliyorsunuz. Bunu biz daha çok video konferanslarda kullandığımız için televizyonun üzerine konumlandırdık. Televizyonla görüşme sağlıyoruz. Ayrıca mikrofona ihtiyaç duyulmuyor. Yani bunu salonda dahi kullansanız Ses iletiminde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Kameranın mikrofonu oldukça hassas. Kablo çok yumuşak bir kablo değil. Biraz sert bir kablo. Parazit önleyici de var üzerinde. Şimdi bunu bilgisayara bağlayalım. Görüntü kalitesi ve uygulamasını kurup sizlere bunu gösterelim. Şu an için kaydı başlattık. Şimdi uygulama, şöyle kameramız bağlı. Oldukça güzel, oldukça kaliteli kayıt yapabiliyor. Video konferans görüşmesi gayet güzel. Şöyle yakından şu an için otomatik ayar, otofokus kapalı. Otofokusu açıyoruz. Görüyorsunuz. Şu an 4-5 santim kadar yakından çekim yapıyor. Biz normal görüşme yaptığımız için otofokusu kapattık. Uzak yaklaşık 2 metre, 1,5-2 metreden sonra ki uzaklıklarda zaten otofokusa çok fazla gerek kalmıyor. Gereksiz yere odaklama sorunuyla karşılaşmamak için Auto White Balance buradan açıp kapatıp ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bırakalım. Şimdi ayarlarına bakalım hep beraber. Burada kaynak zaten webcam'i seçiyoruz. Record Stream Custom, Custom'da kaldı. Bu uygulamanın özelliklerini görüyorsunuz. Frame Rate, Exposure, bunlar ayarlar. Zoom yapabiliyorsunuz. Şöyle. Tabi bu interpolasyonla zoom yaptığı için belki çok sizi tatmin etmez ama yine de işe yarıyor. Yani odaklama ayarı, yani etrafta her şeyin görünmesini istemezseniz kendinize göre bir miktar zoom'u değiştirip sağa sola kaydırarak kaydetmek istediğiniz objeyi tam ortalayabilirsiniz. Otofokus biraz önce göstermiştim. Otofokusu açıp kapatıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Işık ayarı, otomatik ışık ayarı. Burada resim ayarları, bunları da biz Kapatıp standartta kalıyor. Anti-flicker. Anti-flicker'da ışık kaynağındaki titreşimi bununla engellemeniz mümkün. Şu an fark ettiyseniz mesela şu an ortam ışığı 60 Hz'de titreme yapıyor. Bunu 50 Hz'e getirdiğiniz zaman şuradaki titremenin kaybolduğunu görüyorsunuz. Burada aydınlatma olarak ben LED projektör kullanıyorum arka planda. O LED projektör titreme yapabiliyor. Bunu 50 Hz'e kapattığınız zaman o titreme ortadan kalkıyor. Advanced Setting, burada diğer ayarlar. Burada görüntüyü sağ sol veya yukarı aşağı çevirebiliyorsunuz. İkinci kaynak yok. Burada diğer ayarlar var. Çözünürlük Full HD. Fotoğraf çekme, ses ayarlarında default mikrofon, kameranın mikrofonunu seçiyoruz. Kameranın mikrofonu gayet güzel. Burada kısa yolları var uygulamanın. Burada değişik filtreleri kullanabiliyorsunuz. Görüntü kaydı, fotoğraf çekme. Şu fotoğraf çekme mesela. Bunu geri sayacıyla yapabiliyorsunuz. Video çekebiliyorsunuz. Şu an kayda geçti. Mikrofonun ses seviyesi değiştirilebiliyor. Burada ayarlar bu şekilde. Gece gündüz, karanlık aydınlık modu uygulamanın dış çerçevesini değiştirebiliyorsunuz. Farklı özelliklerinden de değinelim. Kameranın özelliklerini tekrar bir gözden geçirecek olursak Full HD yüksek çözünürlüklü görüntülü arama yapabiliyorsunuz. Saniyede 30 kare hızında. Bu da oldukça akıcı ve canlı videolar elde etmenizi sağlıyor. Full HD kamera merceği premium odaklama özelliğiyle karşınızdaki kişi sizi daha net ve ayrıntılı görebiliyor. Bu tabii kameranın merceği de bu konuda önemli. Kaliteli bir mercek kullanılmış. Otomatik ışık düzeltme özelliği sayesinde farklı ışık koşullarında loş bir ortamda bile olsanız oldukça güzel görüntü sağlıyor. Kameranın iki kenarına konumlandırılmış mikrofon sayesinde stereofonik, tam stereofonik kayıt yapabiliyorsunuz. Her açıdan Sesinizi doğal kaydedip karşıya iletebiliyor veya video görüntüsü kaydedecekseniz stereo ses kaydını yapıyor. Ayrıca mikrofonlar çok hassas olduğunu da belirteyim. Yani çok uzaktan, 5-6 metre uzaktan bile normal görüşmelerde herhangi bir ses sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Her türlü koşulda kullanabilmeniz için değişik bir ayak sistemi yapılmış. Bu ayak sistemi her türlü konumlandırılabiliyor. İsterseniz böyle düz kullanırsınız, ister açılı kullanırsınız veya şu ayağı kaldırıp monitöre, televizyona veya herhangi bir yere bağlantı yapmanız mümkün. Güzel düşünmüşler. Kablo uzunluğu da 1,5 metre uzunluğunda. Uyumlu olduğu işletim sistemi Windows 10 veya üzeri, Windows 8, Windows 7 de destekliyor. Onun dışında macOS 10.10 ve üzeri, Android 5 üzeri sistemlerde çalışıyor. Garantisi 2 yıl. Platform uyumluluğu olarak da Skype, Google Hangout ve FaceTime gibi uygulamalarda herhangi bir sıkıntı olmadan çalıştırabiliyorsunuz. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.